Hayırlı cumalar. Hocam ben yurt dışında yaşıyorum. on sene dola savaşıyorum. Benim ailem benden çok uzaklaştı. Ben onlara çok yardım ediyordum, acıyordum. Onlar beni insan olarak görmemişler. Para olarak görmüşler. Zor günümde bana destek olmuyorlar. Onlara her şeyimi emanet ettim onlara ama haramı helalı unutmuşlar. Onlara hakkımı helal etmiyorum. Hocam senden bu zor günlerim için bana öyle bir dua et ki unut.
Evet.
Şimdi onlar öyle düşünmekle <clears throat> yanlış ettiler. Ama biz ikinci yanlışı da biz yapmayalım. Bakın Rabbimiz Estağfurullah ve kaza rabbuke ella ta'budu illa iyyahu. Rabbin kesin olarak şunu emretti: kendisine kulluk ediniz, ana babanıza iyilik ediniz, onlara yüksek perdeden konuşmayınız. Of, o sandım bıktım demeyiniz. Şefkat kanatlarınızı onlara yayınız. Ve Rabbirhamhuma yani sagira. Ya Rabbi, ben küçükken kimsecikler e, beni kucağına almak istemiyordu. Yemeyip yediren, uyumayıp uyutan anam ve babam bugün himayeye muhtaç hale geldi. Onlara himaye et ya Rabbi, nasıl dua edeceğiz onu da öğretiyor Rabbimiz. Yani bakın ne dedim? Onlar yanlış etmişler. Ama ikinci yanlışı da biz yapmayalım. Onlara sevgide, saygıda gel kusur etmeyelim.
Peki. Instagram sorusu var. Hanife Hanım diyor ki Mersin'den selamlar. Eşim başı sıkışınca çok rahat yalan söylüyor. Neredesin dediğimde yoldayım deyip üç saat sonra eve geliyor. E, işe geç kalınca çocuğu okula bıraktım. Hanım hasta. Trafikteydim diyormuş. Kendisini uyar, küçük yalanın günahı olmaz <clears throat> diyor. Herkese mahcup yalancı biriyle evli olmaktan utanıyorum. Yalanlarına şahit etmek iste ne yapmalıyım? Yalancı biriyle evli olmaktan utanıyorum diyor izleyicimiz.
Yani Efendimiz Muhammedül Emin, inanan, inanmayan herkes Peygamberimizin bu sıfatını biliyordu. Güvenilir Muhammed. E, Muhammedül Emin bağlılarıyız biz. Ya e, Şuayb peygamberin milleti böyle yalancılığı, sahtekarlığı geçer akça kabul etmişler ve o millet e, alevlerle, ateşlerle tarihe gömülmüş. Kur'an bunu böyle anlatıyor. İnsana sadakat yaraşır, görse de ikrah. Doğruların yardımcısıdır Hazreti Allah. Güzel düşün, iyi hisset, yanılma, aldanma. Ne varsa doğrudadır. Doğruluk şaşar sanma.
Evet efendim.
Evet. Yalan hoş bir şey değil. Başka günahlara da e, sebep olabilir hocam.
Ya Resulallah, yani mümin korkak olabilir mi? Olabilir. Cimri olabilir mi?
Olabilir ama hayır.
Olabilir. Yalancı olabilir mi? Hayır. İmanla yalan bir arada olmaz.
Evet. Peki bu boşanma sebebi olur mu hocam? Ya hanımefendi çok rahatsız.
Efendim boşanmayı biz şöyle diyelim. Ya boşanma eğer e, evlilik çekilmez bir yük haline geldiyse o zaman dinimiz boşanmaya izin verir.
Evet.
Allah'ın sevmediği helal boşanmadır. Çaredir yani son.
Evet. O halde hanımefendi eşini vazgeçirmeli. Bu yalanları konusunda uyarmalı.
Vazgeçirebilirse çok iyi olur tabii ya.
Vazgeçirebilirse çok iyi olur diyorsunuz. Teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim. Bir başka video sorumuz var.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı programlar.
Aleykümselam.
Benim annem şeker hastası. üç dört sene önce oruca niyetlenmişti. Ama şekeri düştüğü için orucunu bozmak durumunda kaldı. üç gün böyle borcu var. Bunun parasını şimdi verebilir miyiz? Verebilirsek ne kadar vermemiz gerekiyor? Teşekkür ederim.
Evet, Ramazan'da bozulan oruçların fidyesi şimdi verilir mi?
Hayırlı programlar.
O zaman mı verilmeliydi?
Verilebilir. Tabii vaktinde verilseydi daha iyiydi ama şimdi de verilebilir. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, ilan ettiği rakama göre yüz otuz liradır. Değil mi? Bir gün için yüz otuz liradır.
Hı hı.
Yani bu, bu da bölünmemelidir tabii.
Hı.
E, yüz lira birine vereyim, ötekilere de yüz elli lira vereyim. Öyle değil. Yani şimdi yüz otuz lira.
Hı hı.
Eksik olmamalıdır. Ama fazla olabilir mi? Fazla olabilir.
Olur.
yüz elli lira, iki yüz lira verebilirim.
Bu alt taban, alt sınır.
Maddi durumum müsaitse öyle verebilirim ya.
Peki, devam edelim. Bir başka video soru var.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı
Aleykümselam.
Aleykümselam.
yayınlar. Öğle ve yatsı namazlarının son sünnetini iki yerine dört rekat olarak kılıyorum. Sürekli bu şekilde kılmamda herhangi bir sakınca var mı? Sağ olun.
Sakınca yok da sevap var.
Hı.
Sevap var, evet. Böyle de bir rivayet var. Ee, yani öğlenin son sünnetini, e, yatsının son sünnetini iki rekatlık sünnetleri dörder rekat şeklinde kılabiliriz.
Yatsının
Tabii bu sefer nasıl olacak? O ikindinin sünneti gibi, e, yatsının gayrimüekket sünneti gibi. Yani salli bari de okuyacağım.
okuyacak.
Evet.
Devam edelim diğer video sorumu.
Selamun aleyküm hoca. Hayırlı cumalar.
Aleykümselam.
Size bir sorum olacaktı benim.
Ee, annemler Dursun koymuşlar. Bu konudan dolayı, bu ismimden dolayı alay konusu oldum. Ben mahkemeye verdim ve e, ismimi değiştirdim. Şu an Dursun olarak geçiyor, e, Duygu olarak geçiyor ismim. Bu konudan dolayı bir günah olur mu hocam? Bir sorun vardı. Ben iki yıldır evliyim. Ee, bir asubay emeklisi ve kendisinin de maaşı bayağı var hocam ama hiçbir şekilde evime destek olmuyor bu kişi, maddi manevi iki yıldır beni yıprattı. Ben de şu an mahkemeye verdim ve kendisinden ayrılıyorum. Bunun da bir günahı var mı? Bunu sorayım dedim size.
Efendinin adını Dursun koymuşlar hocam.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Evet.
Ee, o da alay konusu oldu, çok rahatsız oldum. Adımı Duygu olarak değiştirdim diyor.
Değiştirebilir. Bunda bir sakınca yok. Yani sevgili Peygamberimiz e, isminden rahatsız olan kişilerin isimlerini değiştirmiştir. E, hanımefendi bunda hiçbir mahsur yok, hiçbir sıkıntı yok. Güzel yapmış.
Dinen sakıncalı bir durum değil.
Evet, evet.
Ee, doğrusunu yapmış.
Doğrusunu yapmış.
Evet.
Şimdi eşine gelince eşi tabiatıyla yani bakın aldığı paradan hanımefendinin biraz önce söyledik, nafakasını, ihtiyaçlarını karşılayacak.
Ama karşılamıyor.
Ee, işte görevi bu, karşılaması karşılamıyor. İşte o zaman da evde huzursuzluk çıkıyor, geçimsizlik çıkıyor. Ve bu sebeple e, boşanma yoluna gidiliyor ama ama yolunu e, araştırırlarsa, işi zorlarlarsa daha iyidir yani.
Boşanıyorum diyor. Son çare olsun diyorsunuz.
Evet, son çare.
Evet. Peki bir başka video soru var. İzleyelim, görelim.
Hocam, ölmüş kocamı sada rüyada görüyorum da. Ne yapacağım, ne diye, ne okuyacağım?
Evet.
Gücün yetiyorsa biraz sadaka ver yani. Bakın okulların açıldığı şu günlerde bazı aileler var ki belki çocukların defter kalem masrafını belki karşılayamıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.